Gofret. Cips. Tamam, burada da uyuyabiliyoruz. Da benim vücudumda yine bir şey varmış. Neymiş bu? Ya bırak baltayla vurmayı. Kollar temiz. Yine bacağıma mı bir şey yapışmış benim? Yo, Allah belanızı vermesin ya. Abi ormanda da bunlar. At bunu da. At bunu da. Uyuz oluyorum şunlara ya. Ceviz paketi. Gofret. Lan gezmeyin şurada fıtır fıtır. Timsah buraya çıkamaz herhalde. Bu ne? Aa, paslanmış pala. Çantada yer var mı? Şu mızrağı da alayım. Şimdi. Bu ne kadar? %100. Bu %32. At bunu. Bunu ver. 4 dişli mızrak, konuşamadım da. Güzel. Aa, yürüyemiyor lan bu. Çanta ağırlaştı herhalde. Abi şu çanta mevzusu her oyunda karşımıza çıkıyor. Bunu ayarlayıp deneyeyim ben. Evet, çantayı ayarladık. Suyumuz eksikmiş. Şunu şöyle bıraktım. Yağmur yağdığı zaman su içeriz. Burayı gezmeye devam edeyim. Ama onu orada unutmamam lazım. Güzel. Buradan kayıt alabiliyor muyuz yine? Evet, alıyoruz. Kuş kardeş, seni bir alalım. Kuş tüyü de verdi. Bu kuş tüyünden okla yay yapılıyor. Onlara da ayrıca bakacağım. Şurayı bir gezeyim. Açık ateşmiş. Odun kömürü falan filan. Konuş neymiş? Liman hakkında tekne buldum ama bozukmuş.
Well, I found a boat, but it's damaged and it won't float. Looks like someone did it on purpose.
Niye bozmuş ki? Cevap verelim. Bir fikrim yok.
I don't know. Let's keep it that way. I shouldn't be here anyway.
Oğlum denize yaklaşmak istemiyorum ya. Ama tekneden bahsettiğine göre karşıya geçeceğiz. Burada enteresan enteresan balıklar var. Bunlar beni yer. Su filtresi mi? Bu muymuş? He, tencereyi buraya koyalım o zaman. Adamlar yapmış. Bak yine ağırlaştık. Yapacak bir şey yok. Oraya kadar yavaş yavaş gideceğiz.
Bunu buraya yerleştirelim. Burada ateş yakabiliyor muyum ben bununla? Tamam, yakılıyor. Saatimiz kaç? 4. Burada sabahlayıp yola çıkarız. Bakalım karşıya mı geçeceğiz, ormandan mı gideceğiz? Birini seçeriz artık. Bir dahaki sabah görüşürüz. Evet, sabah oldu. İlk ateşi buraya yaktım. Ama yağmur da söndü. Onu hiç düşünemedik. Yay yaptım. Uzun sopa, bir tane halatla yay yapabiliyorsunuz. Ya da ok, artık her neyse. Ufaklıkları da iki tane kuş tüyü, bir tane küçük sopayla yaptım. 2-3 tane var. Şimdi şurada yiyeceğimi içeceğimi ayarlayıp yola çıkacağım. Ya bu tekneden falan bahsetti de sudan o timsah varken geçemeyiz. Bir de pirana mı ne bir şey var burada, geziyorlar sürekli. Biz en iyisi ormandan devam edelim. Bakalım buradan başka bir yer bulabilecek miyiz? Koordinatımız 51-20. Yeni bir yer bulduğumda görüşürüz. Şelaleye geldik. Oğlum bağırmayın lan cins cins. Yengeç kardeş. Geçelim bakalım karşıya. Şurada bir mağara var ya. Girsem mi oraya? Ya da boş ver ya. Zaten korka korka gidiyoruz. Burada bir geçiş daha var karşıya. Buradan gidiş var mı? Nereye geldik biz? Yine bir araç geçmiş buradan. Yine vücudumda bir şeyler var. Bakalım hemen. Bacaklara bakayım direkt. Bunda yok. Bunda var. Aa, bıktım şu sülüklerden. Nereye gideceğiz ki biz ya? Böyle gidelim. Kenardan kenardan. Araç buradan geçmiş. Bak belanızı vermesin, ödüm koptu ya. Abi nereye gidiyorum? Hiçbir fikrim yok. Neredeyim? Ormanın içi dolu, dışı dolu, sahil dolu. Topa yer var mı? Varmış. Şunları yiyelim. Sürekli bir araç yoluna çıkıyoruz ama en iyisi araç yolundan ayrılmamak. Oğlum bak gezinmeyin arkamda fıtır fıtır. Acayip tırsıyorum şu an. Aha. Ne oluyor lan?
Hayda. Ya bu haka mıydı bunlar? Bunlar beni öldürür oğlum, ben buraya giremem. Gördü mü acaba beni? Ha burada lan Keko. Yalnız beni çok pis öldürürler. Şansımı denemek istemiyorum şu an. Şunu işleyeyim. Abi nasıl yapacağız? Gagalahiyayo. Dinleyelim mi biraz? Kaç kişi bunlar ya? 2 kişi gözüküyor. Abi hiç saldırmayacağım bunlara. Angle hongayay. Devam edelim biz, gidelim buradan. Ne tarafa gidelim? Dağın etrafını bir gezeyim bakayım. Eğer tek yol yerlilerle kapışmaksa yapacak bir şey yok zaten. Ya bu hakalıları bitiririz. Burada geçiş gibi bir yer yapmışlar. Aha bir dakika. Şerefsiz. Ölmedi lan. Bir de bunu atalım. Oğlum nasıl bir şeysin sen, iki mızrakla öldün. Bunu işlersem çantada sıkıntı olacak mı acaba? Bakayım. Biraz sıkıntı oldu. Hemen bir ayar çekeyim şuna. Evet, böyle de yay yapılıyor. Küçük sopa, iki tane kuş tüyü. Bunları yapayım, o yerlilerle illaki karşılaşacağız. Lazım olacak gibime geldi. Yola devam. Abi dönüyoruz dolaşıyoruz, yine bu heriflerin yanına düşüyoruz ya. Yine kabilenin dibine geldik. Hele hele ya yaşa. Öldürsem mi bunları ya? Risk alsam mı? Çaka çaka ya yo. Nerede şimdi, biri burada. Buna bir headshot gider mi? Biri de karşıda. O 3 kişiler. Ayvayı yedik. Yürü lan buradan. Yürü git lan. Açağa uçağı yapıyor bir de. Uuu, bu bana vurursa var ya mahveder beni. Aha ok atıyor. Uy ayvayı yedik. Biri de yandan geliyor. Gel gel. Ora ora la.
Ya öleceğim ya öldüreceğim oğlum. Gel buraya gel. Biri de etrafından dolaşıyor abi, o çok sakat. Gel buraya. Abi aşağıda çakal vuramıyorum ki. Böyle kendime doğru çeksem. Biri arkadan koşuyor moruk. O sıkıntı. Gel gel. Ha senin ben ya. Öl lan artık. Ölmüyor oğlum bunlar. Bir de zarar verdi bana. Bak bak, bu da buradan ok atıyor hala. O kakaka. Geber lan. Geber lan. Gebersin oğlum, bütün oklarımı harcadım. Gel buraya gel. Ok kalmadı. Seninle ayrı şekilde oynayacağız o zaman. Kaçma. Ben burada durayım da onlar gelir buraya. Biri gitti. Öteki ağacın arkasında gezip gezip duruyor. Oklarımı toplasam saldıracağım da. Bak bak, ok atacak bak. Hey canım he. Ver bakayım o oku sen bana. Bak ok öyle atılmaz, böyle atılır. Gördün mü? Gel buraya gel. Aa, ölmüş burada. Şimdi biri burada. Dur, ayak sesi var. Aha, bir tane daha okçu var. Oğlum bıktım lan sizden ben. Nerede bu? Burada. Sabit dur oğlum. Çok güzel. Hepsini temizledik. Şimdi bunları bir araştıralım. İşlemi. Dur abi, işleyi işleyi boş ver. Diyalog kilitleri açılmış. Onları yapalım. Kabile savaşçısını öldürdüm.
Mia,
Hem de 3 tane öldürdün. Aferin sana.
I met a tribal warrior.
Your voice sounds strange. What happened?
Sim tuhaf gelecek tabi. Altımıza sıçtık burada korkudan.
He attacked me.
Evet, bana saldırdı.
Oh my God, are you okay?
Yalana bak, önce biz saldırdık.
I killed him, Mia. I had to.
Bunların etini alabiliyor muyum ya? Burada ateş falan da yakarım.
Mia,
Oo, proteini karşılarız.
Cariño, breathe. You can't let it get to you. I'm glad you're still alive and talking to me.
you're right. But I'm afraid it might happen again.
Çayları toplayalım.
What if there's more of them?
Just Keep thinking about me. You have to survive for me.
Burada kayıt alabiliyor muyuz? Burada kayıt alacak bir yer yok galiba ya, burada kayıt bir yer. El matkabı varmış, bunu alalım. Bizimki eskidi zaten. Burada kayıt alacak yer yok. Bunları işleyeyim mi ben ya? Ama yok, önce şu diyalog var mı? Yok. Bu herif bana zarar verdi, onu bulmam lazım. Yani mızrak darbesi geçirdi. Burada. Şimdi bunu tedavi edelim. Tamam. Kolumuza vurmuş bir tane. İşle. Sırt çantasında yer mi yok? Bunu da alamıyoruz. Bunu oğlum adam yürüyemiyor. Ne verdi ki bu bize bu kadar? Yılan eti bunlar. Şunları bir yiyelim. Bu ne? Yılan eti, papağan eti. Bunun eti nerede? Vallahi burada etler he. Güzel. Aa, benim ellerim kirli. Ben şey yedim. Parazit oldu. Nasıl düzelteceğiz? Düzeltemeyeceğiz. Kötü oldu bak. Şimdi burada kayıt almak için şunlardan yapmam gerek. Barınak. Sopa istiyor. Uzun sopa istiyor. Ben bunu yapayım. Kayda alayım. Sonra bunların hepsini işleyeceğim. Barınağımızı yaptık. Bunun üstüne gelip kayıt alabiliyoruz. Veya içinde uyuyabiliyoruz. Şimdi şu kirli ellerle yemek yediğimiz için parazit oldu. Onu da şu mantar düzeltiyor. Yabancı mantar. Bir taneyi yiyeceğim ama şu an elim kirli olduğu için tekrar aynı şeye denk gelecek. Düzeltmeyecek. Önce temizlenmemiz lazım. Sonra ondan yediğimiz zaman mide düzelecek.